Bir süredir manevi bir yolda ilerliyorsun. Meditasyon yaptın, birkaç kitap okudun, ders aldın, belki de kendini ruhani bir disipline adadın. Ancak herhangi bir manevi ilerleme kaydettin mi? Ruhani gelişimini incelemek için kendine ve hayatına bir göz atmalısın. Bunu yaparsan gelişmeye devam edebilmek için ayarlamalar yapman, rutinini değiştirmen veya yeni bir yaklaşım denemen gerektiğini fark edebilirsin. İçinde gerçekten olumlu değişikliklerin gerçekleştiğini görünce hoş bir şekilde şaşırabilirsin. Gelişmiş ruhların önünde çok özel bir ruhsal yolculuk var. Hayat dediğimiz bu yolculukta zorlu bir yol yaşadık ve bu zorluklardan dolayı sevgi ve şifa mesajını yaymak istiyoruz. Elimizden geldiğince çok yardım etmek istiyoruz. Çünkü daha gençken düştüğümüzde çoğu zaman bizi tekrar ayağa kaldıracak kimse olmadı. Bizi bugün olduğumuz kişi yapan birçok yaşam tecrübesiyle güçlü, sevgi dolu ruhlar olduk. Bizler hayattan zevk almayı seven, gezegeni, insanları, hayvanları ve ağaçları iyileştirmeye yardımcı olmayı seven derin düşünürleriz. Öğretmek ve iyileştirmek için buradayız. Kırılmanın nasıl hissettirdiğini biliyoruz. Bu yüzden de evreni ve içinde yaşayanları iyileştirmek ve onlara yardım etmek istiyoruz. Uyum, sevgi ve dengeyi dünyaya geri getirmek için gelişmiş ruhlar olarak buradayız. Önümüzde büyük bir sorumluluk ve iş var. Ego olmadan şifa ve öz sevginin köklerine geri dönmeliyiz. Bu videoda gelişmiş bir ruh olup olmadığını öğrenmene yardımcı olacak işaretler bulacaksın. Tüm gelişmiş ruhlar bu ortak özellikleri paylaşır. Kendi ruh yolculuğunun gelişimini kontrol etmek için bu işaretleri kontrol edebilirsin. Kendine ve çevrendekilere daha iyi bir yaşam kurmak için manevi yoldasın. İnsanlara, hayvanlara, bitkilere ve dünyaya özverili bir şekilde bağlısın. Bu hayattaki yolculuğun ne olursa olsun kendinle barışıksın. Acı seni hiç bırakmadı. Daha yüksek bir amaç ve yaşam frekansı arayışın bozulmadan kaldı. Kendini sevmeyi uyguluyorsun, öğretiyorsun ve teşvik ediyorsun. Başka birini sevmeden önce kendini olduğun kişi için sevmelisin. Öz sevgimiz olmadan geçmiş travmalarımızdan iyileşip ilerleyemeyiz. Öz sevgi her şeydir.
Pek çok yönden öğretmensin. İnsanların gözlerini daha iyi bir yaşama açıyorsun. İnsanlara kendilerini sevmeyi ve sevilmeyi öğreterek dünyayı daha yaşanacak bir yer haline getiriyorsun. Oldukça güçlü birisin. Biri seni üzerse veya adına zarar vermeye kalkarsa bununla başa çıkabilirsin. Negatif olanlardan, seni incitmeye ve başarını sabote etmeye çalışan insanlardan uzaklaşırsın. Bağışlamayı ve uzaklaşmayı öğrendin. Başkalarının ruhsal yolunu, büyümesini ve ego olmadan rehberliğe teşvik ederek en iyi özelliklerini ortaya çıkarırsın. İnsanları, hayvanları ve gezegeni derinden önemseyen güzel bir ışıksın. İnsanları kendine çeken manyetik bir alanın var ve gittiğin her yerde parlıyorsun. İnsanları ellerin ve dokunuşlarınla değil, sözlerinle de iyileştirirsin. Onları rahatlatır, huzurlu hissettirecek düzeyde iyileştirirsin ve gitmelerine izin vermeyi öğreterek hayatlarına mutluluk getirirsin. Sen ruhsal bir şifacısın ve çok yeteneklisin. Ruh dünyasını görecek, onunla iletişim kuracak bir görüşün var. Sen dinleyenlerle özverili bir şekilde bilgeliğini paylaşıyorsun. Gezegendeki titreşim frekansımızı arttırmaya yardımcı olmak ve çevremizdeki pozitif farkındalığı arttırmak için bu kadar çok sayıda pozitif insanı bir araya getirmek için buradasın. İnsanlara sadece kendilerini iyileştirmeyi değil, içinde yaşadığımız dünyayı da öğreterek güzel bir deneyim haline getiriyorsun. Güçlü bir düşünürsün. Bildiklerini başkalarına öğretmekten zevk alırsın ve onların daha iyi insanlar olmalarına yardım edersin. Diğer insanları sevmek asil olsa da asıl önemli olan aşkımızın ne kadar derin olduğudur. Tüm kalbimizle sevdiğimizde bazı insanlar bize zarar verecek ama çevremize ve ruhumuza olan tüm bu dersler acıya değer. Gelişmiş ruhların çoğu empattır. Yoğun ve duygusal hissedip son derece hassassın. Diğer insanları çok fazla önemsiyorsun. Hayvanlar seni seviyor. Hayvan dünyasıyla yakın bir bağlantın var. Sokakta ve yardıma ihtiyacı olan hayvanları çekersin. İnsanlar yanında olmayı sever. Çünkü onlara kendileri hakkında iyi hissettirirsin. Hatta yabancılar bile yanına gelip konuşmak isterler. Yaralıları çekiyorsun. Çünkü yardımına ve rehberliğine ihtiyaçları var. Zihnin olumsuz ve ağır düşünceler yerine düzenli olarak sevgi dolu ve huzurlu düşüncelerle doludur. Her zaman olumlu ve sakin bir zihin durumu sağlayabilirsin. Durum ne olursa olsun olumsuzluğun üzerinde sıfır etkisi vardır.
Her şeyle manevi bir bağlantın var. Işığın, auran, dokunuşun ve gözlerin insanları sana getiren güzel bir ışıktır. İnsanlar senin etrafında olmak ister. Gerçek mutluluğun her zaman içeriden geldiğini bildiğin için asla maddi şeylere odaklanmazsın. Gelişmiş ruhlar bazı şeylerin satın alabilmekten daha önemli olduğunu bilir. Her durum karşısında dürüstlüğü arıyorsun. Her şeyin içinde gerçeği görüyorsun. Her anı doğru yaşıyorsun. Sağlıklı ilişkileri yalnızlık ve derinlemesine düşünme zamanıyla dengeleyebilirsin. Artık kimseyi ya da herhangi bir şeyi düzeltmene ya da memnun etmene gerek yok. Başkaları alanını olumsuz bir şekilde istila ettiğinde nazikçe ama kesin bir şekilde hayır demeyi daha kolay bulursun. Hayata karşı bakışın farklılıklar, türler veya ayrılıklardan bağımsız olarak hepsini kapsayacak şekilde genişler. Sürekli olarak hayatın tüm yönlerinin bir parçası ve her şeyle sevgi dolu bir bağa sahip olduğunu hissediyorsun. Her şey için şükrediyorsun. Her gün sahip oldukların için ve sağlıklı olduğun için şükrediyorsun. Hayatta iyi ve kötüyü eşit olarak kabul edersin. Her şeyin ruhunun gelişimine faydalı olduğunu biliyorsun. Yaşamın zorluklarından ve sıkıntılarından bağımsız olarak bir sevinç duygusu içindesin. Ruhsal olarak ilerledikçe dünyadaki yaşamla gelen acıyı, olumsuzluğu ve ızdırabı dökmeye başlarsın. Ne kadar çok ilerlersen ruhun gerçekte kim olduğunu hatırlattıkça o kadar parlak olursun.